Marul nemi ve özellikle soğuk havayı seven sebze türlerimizden bir tanesidir. Marul yetiştirmek istiyorsak eğer alanımızda marul için öncelikli olarak sebze bahçemizdeki alanı tesis edip yerini belirlememiz gerekir. Yine serin, çok aşırı güneş alıp marulu mağdur etmeyecek bir ortamda yerini belirledikten sonra yapacağımız şey özellikle marul tohumunu elde edip marulu fide haline çevirebilmemizdir. Bu işlem için de gerçekleştirmemiz gereken belirli marul tohumları satış noktalarından marul tohumumuzu temin etmemizdir. Şimdi marul tohumunu nasıl dikeceğimizi ve fide haline nasıl çevireceğimizi anlatıyorum. Seçmiş olduğumuz marul tohumlarının poşetini açtıktan sonra dikim işlemi için kullanacağımız aletimizin üzerine tohumlarımızı serpiyoruz. Tohumlarımızı serpme işlemimizi bitirdikten sonra toprak alanımızın düzgün olmasını elimizle düzeltebiliriz. Düzelttiğimiz toprak alanımızın üzerine tohumları eşit gelebilecek şekilde serpiştirmemiz son derece önemlidir. Bu işlemi yaparken tohumun çok sık olmamasına özen göstermeliyiz. Attığımız marul tohumlarımızdan sonra tohumun yetişme dönemine geçtiğinde fide haline gelmeden önce sereceğimiz toprak kapağının çok yüksek olmaması çok önemlidir. Eğer toprak kapağını çok yüksek yaparsak tohumumuz gereken şekilde hareketlenemeyeceğinden ötürü toprağın altında ölmüş olacaktır. Şimdi kapak toprağımızı tohumlarımızın üzerine koyuyoruz. Toprağın tohumu destekleyebilmesi açısından çok ağır olmaması son derece önemli konulardan biridir. Eğer toprağımız çok ağır ve süzgeç olmayan bir toprak olursa tohum zayıf olduğundan ötürü yine toprağın üzerine çıkmakta son derece zorlanacaktır. Yine gübreli ve torf özelliği açısından zengin, bitkisel mineral içerikleri iyi olan bir toprağı tercih ederek yaklaşık iki üç santim üzerine gelebilecek şekilde toprağımızı serip bu dikme işlemimizi bitirdikten sonra hemen toprağımızın üzerine su verme işlemimizi gerçekleştiriyoruz. Dikmiş olduğumuz tohumları nemli bir yerde bırakıyoruz. Fide haline geçtiğinde de toprağa dikim haline geldiğinde yine bir geçiş dönemi içinde sera gibi bir alanda bekleterek ardından toprağa dikimimizi sağlıyoruz. Eşit oranda tohumlarını dağıttığımız marul tohumlarımızı toprak kapağının üstüne örttükten sonra dinlenme yerinde yaprak çıkımına kadar geçen süreçte koruduktan sonra ilk yaprak verdiği dönemde artık gerçekten yetiştirmek istediğimiz alana indirdiğimiz süreçte bir geçiş dönemi yaşaması gerekmektedir. Kasa ya da saksılarda tohumdan itibaren üretimde geçtiğimiz marulu toprağa indireceğimiz dönemde tam olarak üretim sağlayabilmemiz için iklim ve güneş faktörlerini göz önünde bulundurarak sebzemizin olumsuz etkilenmesini önleyerek marulumuzu üretim alanımızdan seralara, oradan da toprağa taşıyarak doğru bir üretim yapmış oluruz. Maruldaki en önemli konu toplanma dönemiyle alakalı dip kesiminin iyi yapılmasıdır. Yaprakları gelip marulumuzu dağıtmayacak şekilde dibinden yapacağımız bir kesimle marulumuzu elde edebiliriz. Yine açıktan yeşile dönen yapraklarıyla orta ebatlardayken marulumuzu toplarsak Sebzemizin sağlığı açısından ve tazeliği açısından çok daha iyi bir sonuç elde etmiş oluruz.